Şimdi sizi tam bin yedi yüz yıl öncesine tuhaf ve akıl almaz öykülerle dolu antik bir Çin derlemesine götüreceğim. Bu metin bize sadece hayaletleri ve sihirbazları anlatmıyor, hayır, bize aynı zamanda antik bir dünya görüşünün kapılarını aralıyor. Gelin birlikte doğaüstünün peşine düşelim. Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Önce her şeyin ardındaki neden sorusuna bakacağız, yani doğaüstü arayışına. Sonra doğa kanunlarını hiçe sayan büyünün efendileriyle tanışacağız. Oradan doğa mesaj verdiğinde neler olduğunu, yani kehanetlerin sırrını çözeceğiz. Hayaletler dünyasına daldıktan sonra da bu tuhaflığın mirasının günümüzü bile nasıl etkilediğini göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Her şey bir saray tarihçisiyle başlıyor, Gan Bao. Düşünün, dördüncü yüzyıl Çin'indesiniz, ülke siyasi çalkantılarla dolu. Ve siz bir tarihçi olarak ne yapıyorsunuz? Hayalet ve büyü hikayeleri topluyorsunuz. Kulağa biraz garip geliyor değil mi? İşte Gan Bao tam olarak bunu yaptı. Peki ama neden? Bu sıra dışı projenin ardındaki motivasyon neydi? Aslında Gan Bao'nun niyeti son derece açıktı ve bunu eserin ön sözünde kendi kelimeleriyle söylüyor. Amacı ruhların yolunun sahte olmadığını göstermek. Bakın bu çok önemli. O, hadi size güzel masallar anlatayım demiyor. Hayır, o bir kanıt toplayıcısı. Misyonu doğaüstü dünyanın gerçek olduğunu, bir aldatmaca olmadığını kanıtlamak. Hatta Gan Bao'nun yaptığı bu işin o dönemde bir adı bile vardı. Zhiguai, yani kelimesi kelimesine tuhaflığın kayıtları diyebiliriz. Amaç tam olarak buydu. Açıklanamayan ne varsa, sıra dışı ne yaşanıyorsa hepsini kaydetmek, belgelemek. İyi de Gan Bao'nun kanıt dediği şeyler neydi tam olarak? İşte burada işler iyice ilginçleşiyor. Mesela doğanın kanunlarını adeta parmağında oynatan büyü ustaları. Öyle ustalardan bahsediyoruz ki dönemin en güçlü, en korkulan hükümdarlarına bile meydan okuyabiliyorlardı. Hemen size bir örnek vereyim. Büyücü Zuo Ci. Karşınızda döneminin dişli, en güçlü savaş lordlarından biri olan Cao Cao var. Ve bu adam Zuo Ci'den tamamen imkansız görünen bir şey istiyor. Ziyafeti için ta yüzlerce kilometre ötedeki Wu bölgesinden taptaze bir levrek balığı getirmesini. Peki Zuo Ci ne yapıyor dersiniz? Panik yok. Sakince su dolu bronz bir tabak istiyor. Sonra oltasına yem takıp o tabağın içinde balık tutmaya başlıyor. Ve evet, herkesin şaşkın bakışları arasında tabaktan bir metre boyunda canlı mı canlı bir levrek çekip çıkarıyor. İşte size imkansızın nasıl başarıldığının kanıtı. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Asıl şov şimdi başlıyor. Cao Cao tabii ki bu güçten korkuyor ve Zuo Ci'yi idam ettirmek istiyor. Ama Zuo Ci ne yapıyor? Gözlerinizin önünde öylece bir duvarın içine yürüyüp kayboluyor. Bu çok önemli bir mesaj. Bu ustaların gücü dünyevi otoritelerin, kralların, savaş lordlarının çok ötesinde. Onlar bambaşka bir ligde oynuyor.
Gan Bao'nun kayıtlarında sadece sihirbazlar yoktu elbette. Bazen doğanın kendisi en büyük tuhaflığı sergiliyordu. Düşünsenize, bir sabah uyanıyorsunuz ve komşunuzun köpeğinin boynuzları çıkmış ya da tarlada iki başlı bir buzağı doğmuş. Bunlar sadece garip olaylar mıydı? Hayır. O dönem için bunlar imparatorluğun kaderi hakkında gönderilmiş kozmik mesajlardı. Evet, dördüncü yüzyıl Çin'inde böyle acayip bir hayvan görmek, bugünkü gibi "aa ne kadar ilginç" deyip geçeceğiniz bir şey değildi. Bu bir alametti, bir işaretti. Peki neyin işaretiydi? Aslında her birinin bir anlamı vardı, adeta bir şifre gibi. Mesela durup dururken bir köpeğin boynuzları mı çıktı? Bu, dikkat et, bir bakan hükümdara komplo kuruyor demekti. Veya sarayın bahçesinde yılanlar mı dövüşüyor? O zaman bilin ki ölümle sonuçlanacak siyasi bir çekişme kapıda. Bütün bu yorumların temelinde ise cennetin buyruğu dediğimiz çok kilit bir inanç yatıyor. Yani doğa olayları aslında cennetin, yani kozmik düzenin yeryüzündeki hükümdarın yönetiminden memnun olup olmadığını gösteren birer karne gibiydi. Büyücülere baktık, doğanın gizemli dilini çözmeye çalıştık. Şimdi ise bambaşka bir aleme, yaşamla ölüm arasındaki o ince çizginin neredeyse yok olduğu bir dünyaya dalıyoruz, hayaletler dünyasına. Ama aklınıza hemen korku filmlerindeki gibi sadece korkutmak için var olan varlıklar gelmesin. Bu hikayelerdeki hayaletler çok daha fazlası. Onlar yaşayanların dünyasında aktif birer oyuncu. Bu geçirgen siniri anlamak için gelin size bir hikaye anlatayım. Birbirlerine delicesine aşık, evlenmek için yemin etmiş bir kadın ve bir adam düşünün. Ama kader ağlarını örüyor ve adam yıllarca sürecek bir savaşa gitmek zorunda kalıyor. Ve tabii ki bir trajedi yaşanıyor. Ailesi kızı başkasıyla evlendiriyor. Kadın bu acıya dayanamayıp kederinden ölüyor. Yıllar yıllar sonra adam savaştan dönüyor, sevdiğinin öldüğünü öğrenince ne yapsın? Umutsuzlukla mezarını açıyor ve işte orada bir mucize gerçekleşiyor. Kadın mezarında canlı bir şekilde onu bekliyor. Aşkları, sadakatleri kelimenin tam anlamıyla ölümü alt ediyor ve sonunda kavuşup evleniyorlar. Bakın, bu sadece bir halk hikayesi değil. Olay o kadar büyük ki kraliyet fermanına bile konu oluyor. Yetkililerin kararı aynen şöyle. Bu olağanüstü bir meseledir ve sıradan prensiplerle yargılanamaz. Bu cümle aslında her şeyi özetliyor. Aşk, sadakat gibi çok güçlü duyguların bildiğimiz fizik kurallarını, hatta ölümü bile yenebileceğine dair sarsılmaz bir inanç var. Peki, tamam. Çok ilginç hikayeler. Ama bin yedi yüz yıl önce yazılmış bir hayalet hikayeleri kitabı bugün bizim için ne ifade ediyor? Neden hala bu eseri konuşuyoruz? İşte şimdi bu tuhaflığın bıraktığı inanılmaz mirasa bakacağız. Şöyle düşünün, Sou Shen Ji, modern fantazi dünyasının adeta kültürel D N A'sı, kaynak kodu gibi.
Bugün izlediğimiz o muhteşem Doğu Asya korku ve fantazi filmleri, okuduğumuz romanlar, operalar, hepsinin kökeninde bir şekilde bu eserin izleri var. O meşhur hayaletler, kurnaz tilki ruhları, akıl almaz büyücülük numaraları, bu temaların pek çoğu ilk defa burada, bu bin yedi yüz yıllık derlemede karşımıza çıkıyor ve sonra nesiller boyu anlatılmaya devam ediyor.
Ve bütün bunlar bizi son bir soruya getiriyor. Gan Bao, içinde yaşadığı o karmaşık, belirsizliklerle dolu dünyayı anlamak için bu hikayelere sığındı. Onları birer araç olarak kullandı. Peki ya biz? Biz bugün kendi dünyamızdaki tuhaflıkları, açıklayamadığımız şeyleri nasıl kaydediyoruz? Onları nasıl anlamlandırıyoruz? Belki de araçlarımız değişti ama o temel insani arayış, yani bilinmeyeni anlama çabası bin yedi yüz yıl önce neyse bugün de hala aynı.